Burası Osmaniye, yiğitlerin otağı. Dost olana cennettir, düşmanların batağı. Vatan zorda kalırsa başlatırlar atağı. Bir ucu Akdeniz'dir, bir yanı Gavur Dağı. Bayrağı kan isterse beklemezler şafağı. Bugün 7 Ocak bayram günümüz. Şarktan garba duyulacak ünümüz. Elbet haktan yana dönük yönümüz. Düşürmem bayrağı bırakmam elden. Bir çift sözümüz var Osmaniye'den. Günün anlam ve önemini belirten konuşmalarını yapmak üzere Belediye Başkanımız Sayın Kadir Kara'yı arz ederim.
Mutlu şehir Osmaniye'nin yiğit insanları, değerli hemşerilerim, geleceğimizin umudu, sevgili gençler, sevgili çocuklar, değerli basın mensupları, Osmaniye'mizin düşman işgalinden kurtuluşunun 94. yıl dönümü törenlerinde sizleri en kalbi sevgi ve saygılarımla selamlıyorum. Hoş geldiniz, şeref verdiniz efendim. Bu mukaddes günde bizlere bu bayrağın altında hür bir şekilde yaşama imkanını sağlayan ve bu uğurda canlarını hiçe sayan vatan evlatlarının aziz hatıraları önünde saygıyla eğiliyorum. Mutlu şehrin yiğit insanları, 7 Ocak aziz şehitlerimizin kanlarıyla yazdığı Türk Kurtuluş Destanı'nın savaşının destanları aşan ifadesi. 7 Ocak milletimizin birlik ve beraberlik duygusuyla yazdığı destandır. İşte bugün bu birliğe, bu beraberliğe her zamankinden daha fazla ihtiyacımız vardır. 7 Ocak birlik olmaktır, birlikte olmaktır, bir olmaktır. Buradan aziz şehitlerimizi, başta Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk olmak üzere tüm silah arkadaşlarını, ebediyete intikal eden bütün şehitlerimizi, bugün vatan savunması uğruna canlarını veren bütün şehitlerimizin önünde saygıyla eğiliyor. 7 Ocak Kurtuluş Bayramınız kutlu
Gösterileri sunacaklardır.
Malazgirt'te Alparslan, Sur önünde Fatihiz. Niğbolu'da Yıldırım, Sakarya'da Ahmet'iz. Toplara mermi süren biz onbaşı Seyyidiz. Osmaniye'de Gavur Ali, Ali Bekiroğlu Ahmet'iz. Osmaniye Belediyesi Mehter Takımı gösterilerini sunar.
Allahu Ekber, Allahu Ekber, ordumuz olsun daim muzaffer. Allahu Ekber, Allahu Ekber, ordumuz olsun daim muzaffer. Rahim Allah, Kerim Allah, Rahim Allah, Kerim.
Osmaniye Belediyesi Mehter Takımı'nın hazırlamış olduğu program sona ermiştir.
Sayın Valim ve değerli konuklar, 7 Ocak etkinlikleri kapsamında düzenlenen Kurtuluş Kupası Satranç Turnuvası ve 7 Ocak Kurtuluş Koşusu yarışmalarında dereceye girenlere ödülleri verilecektir.
Şuradan başlayalım. Tebrik ediyorum seni. Ama benimle maç yapacak yani. Hadi bakalım. Bu senin. Şöyle alalım seni. İkincisi bu.
Evet.
Peki bu da senin. Şöyle yapalım. Altını da buraya bırakalım. Hadi bakalım. Şöyle bir poz ver bakayım. Peki. Şöyle geç bakalım.
Satranç turnuvası kupası takımı ve kupası.
Evet. Bu da senin. Kaçıncı sınıftasın? 3. Peki.
Oralara bak.
Bak şuraya bak. Hadi bakalım. Evet. Tebrik ediyorum. Kaçıncı sınıf? Hangi okul? Evet. Hangi okul? He? Bilim. Kaçıncı sınıf? Peki. Al şunu. Al şöyle. Şöyle bir de bak. Peki. Hadi.
Birinci de.
Evet. Gel bak. Evet. Gençler birincisi öyle mi? Hadi bakalım. Şöyle bak bakalım. Kaçıncı sınıf? Peki ben seni bir ara arattırdım. Niye kayboldun? Turnuvadaydım. Peki.
İki ben
Evet. Seni tanıyalım. Kadirli'de ne iş yapıyorsun? Öğretmensin. Maç yapacağız o zaman. Peki hadi bakalım şöyle. Büyükler ikincisi. Hadi şöyle. Osmaniye'de mi?
7 Ocak Kurtuluş Koşusu Yıldız Kızlar 2000 metrede Esra Nur Omuş birinci, Yaprak Bengi ikinci, Esma Kurt üçüncü olmuştur. Ödülleri Milletvekilimiz Sayın Mücahit Durmuşoğlu tarafından verildi.
Birinci bu taraf. Birinci. Birinci neresi? Birinci. Birinci burası. En başta.
Sayın Vekilim.
Birinci.
Bu tarafa bakarsak vekilim.
İkinciye Sayın.
Sayın Vekilim bu tarafa bakalım Sayın Vekilim.
Teşekkür ederim.
3000 metrede Abdurrahman Çetin birinci, Enes Koç ikinci, Mehmet Emin Kırbulut üçüncü olmuştur. Ödülleri Milletvekilimiz Sayın Ruhi Ersoy tarafından.
Maşallah maşallah. Devamı devlet olsun. İnşallah hayırlı olsun. Bunu da buna takayım. Bunları okuyun.
Fatih Bey yazın.
Başarılar diliyorum. Okuyacağınız Türk klasikleriyle, Türk tarihiyle, toplum yapısıyla ilgili temel eserlerle kendinizi geliştirmenizi de temenni ediyorum her açıdan. Bizler her zaman her şartlarda sizlerle birlikteyiz. Sizler bizim geleceğimizsiniz. Tebrik ediyorum.
Sporcu Eğitim Merkezi sporcuları erkekler 3000 metrede Mehmet Şenol birinci, Akif Kara ikinci, Mehmet Ali Güneş üçüncü olmuştur. Ödülleri Jandarma Komutanımız Sayın Metin Düz tarafından. 35 yaş veteran erkekler 3000 metrede İbrahim Oroz birinci, Seyfettin Gülçür ikinci olmuştur. 50 yaş üstü veteran erkekler 3000 metrede Adnan Ekici birinci, Davut Bal ikinci, Ali Esmek üçüncü olmuştur. Ödülleri Sayın Kadir Belediye Başkanımız Sayın Kadir Kara tarafından verilecektir. Değerli konuklar, 7 Ocak Osmaniye'nin Kurtuluş Günü tören programımız sona ermiştir.